Merhaba arkadaşlar. Yine bir video çekiyorum bu sefer. Free Items Game Game'e giriyorsunuz. Bedava, bir sürü bedava eşya kazanabiliyorsunuz. Şimdi biraz göstereceğim. Tabii ki de kendimi hızlandıracağım arkadaşlar. Yani böyle bedava eşyaların kazanıldığını gösteriyor. Tabii ki de alıp geçip değil. Mesela şöyle arkadaşlar, Roblox items var, other items var. Biz other items'a giriyoruz. Böyle arkadaşlar, mesela şunlar şunlar var. Kodla, kodlarla girebiliyorsunuz arada bir. Böyle bunlar nasıl olacağını gösteriyor size. Şöyle. Ayrıca deneyebiliyorsunuz mesela. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Siz de alın. Ayrıca elmaslar çıkıyor galiba. Evet. Arkadaşlar, Roblox items'a gitmeyin çünkü Roblox items yani Roblox'taki eşyalar arkadaşlar. Böyle kod kodlardaki şeylere de girebilirsiniz. Bunlar kodla yapılıyor. Ben de biliyorum bunlar arkadaşlar. Şöyle omuzumuzda. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Her şey. Şimdi nasıl kazanacağız? Tabii ki de mesela diyelim ki, diyelim ki bunu istiyorsunuz. Geliyorsunuz şu portaldan böyle nasıl alacağınızı okuyorsunuz. Portalla da e, oy, yani işte o oyun, oyuna ışınlanıyorsunuz, bir oyuna. Sonra yani bunu nasıl alacağını gösteriyor alacağınızı. Yani mesela Spaceship. Bunu aldık. Mesela ışınlanıyoruz. Yani mesela Spaceship'in oyunu. O zaman bay bay herkese. Görüşürüz.